Cümlete merhaba kıymetli gönül yüksellerim. Bir gün Firavun ve Hazreti Musa nehir kenarında ahitleşirler. Firavun der ki, yarın geldiğimizde bu nehri tersine döndüreceğim, tersine akıttıracağım ve sizlere ilah olduğumu kanıtlayacağım. Siz de bana iman edeceksiniz der. Peki derler, ahitleşirler ve dönerler. Firavun gece sarayına geldiğinde kendini ayaklarından astırır ve sabaha kadar dua eder, Allah'a niyaz eder. Allah'ım, ben Allah olmadığımı biliyorum. Büyük olan sensin, Allah olan sensin. Ne olur benim dualarımı kabul et. Yarın ben bu nehri tersine akıtabileyim der. Ertesi gün orada buluştuklarında Firavun gelir ve der ki, İsa gör ve şahit ol, ben ilahım. Nehiri dur der, nehir durur. Nehiri tersine ak der ve nehir tersine akar. Hazreti Musa hiçbir şey yapmamıştır o gece. Onun için tamamıyla doğal olduğu için ekstradan bir ibadet yapmamıştır. Çünkü Allah'la konuşan bir peygamber o. Peygamberliğinden emindir o. Olacaklarını da tahmin edip bildiği için ekstradan bir ibadete falan girmemiştir. Ve o an orada şaşırır. Allah'ım nasıl olur bu der. Ve Cebrail gelir anlatır durumu, izah eder. Allah ona bir kereliğine mühlet vermiştir. Lakin şu an itibariyle o tekrar bu nehri tersine akıtamayacaktır. Sen istediğin kadar bu nehri durdurup tersine akıtabilirsin demiş. Ve Hazreti Musa bunu yapmış ve herkes buna tekrar fark etmiş ve görmüş. Firavun öfkesinden sarayına gitmiş ve herkes Allah'a iman ederek Hazreti Musa'nın peygamberliğine kabul etmiş o gün. Canlar, biz burada neyi algılıyoruz? İman etmek Allah'adır ve sadece Müslümanlar için değildir iste vereyim demek. Allah yeryüzünde o kadar çeşit insanlar yarattı. Onlara da istediğini veriyor. Yeter ki hakkıyla ibadet edebilelim. Bunun bilincinde olmak ve hiçbir şeyi de boş aslında saymadan bunda farkındalığı da oluşturalım. Nasıl mı? Hazreti Musa peygamberliğine güvendi ve ekstradan bir ibadet etmedi. Ama Firavun Allah'a karşı geldiğini bile bile o gece sabaha kadar bir bedel ödeyerek Allah'tan bunu talep etti. Yani biz ne kadar çok aslında sevaplarımıza, yaptıklarımıza, işlediğimize bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak yaptığımız bütün iyilikler, ibadetlerimize güvenmeyerek o an, o gün yapmak istediklerimiz için ekstradan neler oluşturuyoruz? Nasıl yol almak istiyoruz? Zikir halinde devam ediyoruz. Dolayısıyla derler ya, hiç kimse iman, ibadetine güvenmesin. Günün sonunda ne kadar ibadet yaptığımızın bir önemi yok. Bir yere kadar. Tabii ki ibadet ehli olacağız, ibadet edeceğiz ve bunun da bilinçli yapacağız. Lakin bir boş ver alanına gelip de karşıdakini küçümseyip de o nasıl olsa gayrimüslimandır ya da gayrimüslimdir ya da şöyledir, ben Allah'a daha yakınım diye kesinlikle böylesi bir hale girmekten itina ederek uzak duralım.